Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Hepinize minnettarım. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Buradan hepinize de selam gönderiyorum arkadaşlar. Bu kahve falı izleyenin niyetine bakılacak şimdi. İzleyenin niyetini kapattım. Şimdi izleyenin niyetini açıyorum arkadaşlar sizin huzurunuzda. Siz dileğinize tutun, niyetinize edin arkadaşlar. Onunla ilgili söyleyeceklerim olacak size. Kanalıma abone olmak isterseniz eğer zil bildirimlerini tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz sevgili dostlarım. Neyse haliniz, o çıksın falınız diliyorum güzel insanlar. Videomu like atarsanız, beğeni yaparsanız arkadaşlar bu tuşa sizi de çok seviyorum gerçekten. Minnettarım. Bakalım neler çıkacak. Bu fincanınızın içi arkadaşlar şöyle göstereyim, bakın siz de görün. Bakın. Evet. O arkadaşlar burada bir sürü kocaman kocaman arkadaşlar güvercinler çıkmış burada. Hepsi uçuyor. Kanatlarını açmış. Size doğru uçan kuşlar var arkadaşlar. Yani kuş haberleri. Büyük haberler var. Şu an uzaktalar. Ama size doğru gelecekler arkadaşlar. Kanatlarını açmış böyle yavaş yavaş adım adım size doğru uçuyorlar arkadaşlar. Çok güzel çıkmış. Sizi üzen bir adam ve bir kadın olacak bu bir aylık zaman dilimi içerisinde. Biri aileden, biri arkadaşınız. Biri bayan, biri erkek. Sizi bir ay içerisinde üzecekler arkadaşlar. Ama siz e, bunu kaldırır mısınız, kaldırmaz mısınız bilemem ama bayağı böyle bir üzecekler. Bunlara haddini bildirmenin zamanı gelmiş arkadaşlar. Öyle söyleyeyim çünkü çok üzerinize gelen iki kişi. Öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar e, motosikletli biriyle tanışacaksınız. Sizden beş altı yaş büyük böyle motosikletli bir adamla tanışacaksınız ve size gerçekten destek olacak bir adam olacak. Motosiklet olacak biri bu. Öyle söyleyeyim size. Hmm. Bakın burada arkadaşlar bir rakamı var, yedi rakamı var, beş rakamı var. Ayın biri olur, beşi olur, yedisi olur. Bu tarihlere dikkat edin. Bu tarihlerde daha güçlü olmanız gerekiyor. Her an her şey olabilir. Bu tarihlere dikkat edin arkadaşlar. Güçlü olun. Sizi kırmaya çalışanlar olabilir bu tarihlerde. Ayın biri, beşi ve yedisi. Bu tarihlere e, çok dikkatli olun. Öyle söyleyeyim size.
Arkadaşlar o kadar büyük bir cami minaresi var ki. Bu cami minaresi yükselmiş ve cami minaresinin üstünde de balık duruyor. Bu bayan bir balık. Erkek izleyicilerime sesleniyorum. Çok güzel bir bayanla tanışacaksınız. Onu net söyleyeyim size. Yani bayağı böyle sizi gerçekten sevecek, belki de evleneceğiniz bir bayanla tanışacaksınız. Sizi görünce arkadaşlar böyle çok böyle heyecan yapan biri var biliyor musunuz? Bu ya mahallede ya o dükkanlardan birinde ya uzaktan akraba, komşunuz olur, işten olur, yeni biri girecektir. Ama bu daha olmadı, olacak, öyle söyleyeyim. Sizi görünce heyecan yapacak. Böyle eli ayağı böyle karışacak birbirine. Her şey böyle çorba gibi olacak. Öyle söyleyeyim. Öyle biri e, denk gelecek size. Çok da şaşıracaksınız. Hiç böyle bir denk gelmemiştim yani diyeceksiniz. İlişkisi olanlara sesleniyorum arkadaşlar. Uyumunuz çok güzel. Bunu bozmayın. Ama aranızdaki özel muhabbeti de kimseye söylemeyin. Yani sizin uyumunuzu bozmaya çalışanlar var. Çünkü neden? Kendilerinin ilişkisi olmadığı için size de çamur atmaya çalışıyorlar. Bozmaya çalışıyorlar. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Uyumunuzu bozmayın. Kimseye söylemeyin. Burada büyük bir atama var. Terfi atama var aile içinde. Umarım hayırlısı olur. Burada sürekli balkonda tek başına oturan bir kadın var. Sürekli oturuyor. Balkonda tek başına oturuyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ve düşünüyor. Ne yapacağını, ne, düşün, ne edeceğini düşünen bir kadın. Maddi manevi yalnız olduğunu düşünen bir kadın. Evet de yalnız. Kimse bu kadının yanında olmuyor. Bu kadının yanında olun. Tek başına balkonda oturuyor arkadaşlar. Hmm. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Tahmin ettiğiniz bir şey var. Böyle tahmin ediyorsunuz, acaba hissettim doğru mu değil mi? Karşı cinsle alakalı bir şeyi tahmin ediyorsunuz. Umarım tahminleriniz doğru çıkmaz. Eğer çıkarsa gerçekten çok üzülürsünüz. O yüzden rahat olun. Olacağı varsa olur, olmayacağı varsa zaten olmaz arkadaşlar. Yüzünüzü böyle gökyüzüne doğru kaldırmış düşünüyorsunuz. Bir şey var. Gelecek size, bir teklif gelecek. Kabul etsem mi, etmesem mi diye düşünüyorsunuz. Kafanızı yukarı doğru kaldırmışsınız, düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ne yapacağınızı, ne düşüneceğini düşünen bir kadın var. Gökyüzüne doğru bakıyor. Ama bu kadının e, sıkıntısı ortadan kalkacak, hiç merak etmeyin. Bir arkadaşınız var, sizin arkadaşlar sizi böyle yanlış yönlendirecek. Siz buraya gidelim diyeceksiniz, o diyecek yok buraya gidelim. Neden? Çünkü orada kendi çıkarı var. O yüzden onun dediği yere gitmeyin. Sizin dediğiniz yere gidin. Çıkar olacak bir arkadaşınız var yakın zamanda hem de.
Sizi geçmişte yarı yolda bırakmış bu adam da olabilir, bu kadın da olabilir. Şu anda öyle bir çekecek ki arkadaşlar. Oo, acayip çektiğini göreceksiniz. Çok şaşıracaksınız. Yani şu anda sizi yarı yolda bırakıp da zamanda gülen, siz çeken, şimdi siz gülüyorsunuz. O çekecek. Burada yatan bir hasta var. Umarım şifa bulur ama ilgiye çok ihtiyacı var bu hastanın. Bu hastanın birazcık daha yanında olun derim dostlarım. Bakın burada üç, üç rakamı çıkmış. otuz üç. otuz üç yaşında ya bir bayanla ya bir erkekle tanışacaksınız ve bununla tanıştıktan sonra diyeceksiniz tamam ya ben buldum. Doğru insanı buldum diyeceksiniz ve e, biraz böyle muhabbet edip geçtikten sonra aile ya da kardeşlerinizden biriyle tanıştıracaksınız arkadaşlar. Burada gizemli biri var. Gizemli sizi takip ediyor. Karşı cinsten biri ama e, kötü anlamda takip etmiyor. Güzel anlamda takip ediyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bir konuda uyanık olun diyor bu fal size. Biraz bazı şeylerde gözünüz kapanmış. Ama bu fal size diyor ki birazcık daha uyanık ol diyor arkadaşlar. Uyanık olun derim. Her an kandırabilirler sizi. Gidemediğiniz e, yollar varmış arkadaşlar. Zamanında gidememişsiniz. Şimdi gelecekte gitmek istediğiniz o yollara doğru gideceksiniz arkadaşlar. Birinin varlığı size o kadar çok güç veriyor ki. Diyorsunuz bu insan iyi ki var hayatımda. O olmasa ben ne yaparım diyorsunuz. Size çok büyük bir güç veren e, büyük bir tanıdığınız var dostlarım. İyi ki var. Bir konuda sizi bir aşağı çekmiş. Şimdi yukarı çıkacaksınız. Bu da para anlamında. Düşmüşsünüz ama şimdi para anlamında yükseleceksiniz yavaş yavaş. O sürpriz yakınlaşma var. Net söylüyorum. Tanıdığınız biriyle e, sürpriz bir şekilde yakınlaşma olacak arkadaşlar. Çok şaşıracaksınız. Arkadaşınızla duygusal anlamda bir yakınlaşma olacak ve çok şaşıracaksınız. Enerjiniz düşmüş ama enerjiniz yükselecek arkadaşlar. Gitgide merak etmeyin. Enerjiniz düşmüş evet. Ama enerjiniz gitgide e, böyle yükselecek. Görüntüye, dış görünüş aldanmayın. Biri var. Diyorsunuz görüntüsü güzel. Bana layık ama dış görünüşüne aldanmayın. İç görünüşüne bakın. Önemli olan iç arkadaşlar. Damlaya damlaya göl olur derler ya, gerçekten de öyle. Siz damlaya damlaya sel olur. Ufaktan ufaktan paranızı atın. Biriktirin arkadaşlar, öyle söyleyeyim ben size. Bir bakmışsınız seneye bu zamanlar çok iyi bir para biriktirdiniz. İhmal etmeyin bu para konusunu.
Yabancı biriyle tanışacaksınız arkadaşlar. Bu insan size e, iş konusunda yardımcı olacak ama böyle yaşça bayağı büyük biri bu. Yani annenizin babanızın yaşında ya bir adamla ya bir kadınla tanışacaksınız. İş konusunda size e, destek olacak biri bu arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Burada iki tane anahtar var. Biri araba anahtarı, biri ev anahtarı. Hem arabanızı hem evinizi hayırlı bir şekilde alacaksınız. Umarım herkese nasip olur. Bir olay olacak arkadaşlar. Bunu hayra yoracaksınız. Bunda da vardır bir hayır deyip yolunuza devam edeceksiniz. Zaten de böyle olması gerekiyor. Geçmişte arkadaşlar hayatınızda pek çok konuda böyle bayağı böyle şanssızlıklar geçirmişsiniz. Şanssızlıklar yaşamışsınız. Şimdi artık şanssızlık olmasını istemiyorsunuz. Şanslı olup hayatınıza daha güzel devam etmek istiyorsunuz. Ve bunlarla ilgili de e, güzel gelişmeler olacak dostlarım. Burada kocaman bir kara kartal var. Ve üstünde de bir virgül beş çıkmış. Bir buçuk yıl içerisinde bu kara kartal sizin evinizin üstüne doğru konuyor arkadaşlar. Büyük bir kara kartal evinizin üstüne doğru konuyor. Ve evle beraber sizi tanıştıracak bir yere. Büyük bir adım atacaksınız farklı bir yere hem de. Çok düşünüyorsunuz, çok taşınıyorsunuz ama hiçbir çıkış yolu bulamıyorsunuz. Ortada kalmışsınız. Ben nasıl çözüm bulacağım, ne yapacağım, ne edeceğim derken arkadaşlar öyle bir şey oluyor ki bir mucize doğuyor. Bir anda böyle şansınız yaver gidecek. Hiç merak etmeyin. Bir anda şansınız yaver gidiyor dostlarım. İşleriniz kapanmış ama işleriniz açılacak. Merak etmeyin. Biraz sizi bu konuda yorgun ve isteksiz gördüm. İstekli olun, yorgun olmayın, dinç olun arkadaşlar. Vücut direnci çok önemli. Hiçbir şeyden vazgeçmeyin. Gerçekten her şey olur. Ben öyle düşünüyorum. Biri size, bu da en yakın arkadaşınız, size tuzak kurabilir arkadaşlar. Dikkatli olun. Zaten en yakınlarımız zaten tuzak kuruyor. O yüzden e, tuzak kurulabilir size. Çok dikkatli olun derim dostlarım. Hmm. Masum gibi duruyor. Ama bu kişi hiç de masum değil. Evet, masum gibi duruyor ama hiçbir şekilde masum değil arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size.
Biri var arkadaşlar, sizi avucunuzun içine almaya böyle çalışıyor. Yani biri var avucun içine almaya çalışıyor sizi. Öyle söyleyeyim size. Yani istenmedik bir harekette bir anda avucun içinde bulabilirsiniz kendinizi. Çok dikkatli olun, bu da para konusunda sizi avucun içine almaya çalışıyor. Sizi özleyen biri var. O kadar çok, o kadar çok özlemiş ki ama arayamıyor. Korkuları var, panikleri, endişeleri var. Kızarsanız diye çok korkuyor. E, bu geçmişten biri galiba arkadaşlar. Ama siz gerçekten çok fazla özlemiş. Böyle ufaktan ufaktan e, sizinle böyle dost gibi görünüp konuşmaya çalışan biri var mı ya da olacak arkadaşlar? Çünkü neden? Bir çıkarı var. O yüzden sizinle konuşmaya çalışacak. Huzura giden bir yol görüyorum dostlarım. Çok uzun bir yol var. Bu yol huzura doğru gidiyor. O yoldan devam edin. Bozmayın yolunuzu. üç ay içerisinde de karşınıza büyük bir fırsat çıkacak arkadaşlar. üç ay içerisinde karşınıza çok büyük bir fırsat çıkacak. O hedefi nokta atışı tam on ikiden vuracaksınız yani. Bazı şeyleri e, böyle ciddiye almıyorsunuz ama bence ciddiye alın arkadaşlar. Bu hayat gerçekten e, bazı konularda ciddiye alınması gereken bir hayat. E, huzurunuz bozulmasın, kimseye taviz vermeyin, hakkınızı yedirtmeyin. Gerçekten de bu hayatı ciddiye alırsanız her şey e, daha da güzel olur diye düşünüyorum. Üç tane kişi giriyor hayatınıza yeni. İkisi erkek, biri bayan. Yeni kişi arkadaş olabilir, aşk olabilir bilemem ama üç kişi giriyor. Tabağınıza bakalım. Evet. Hmm, arkadaşlar yeni yuva, yeni ev kuruyorsunuz. Bayanlar, erkekler bakın. Kocaman bir ev kapısı çıkmış. Ayaklarınızı da sağlam yere basıyorsunuz. Aşkla ilgili dileğiniz oluyor. Parayla ilgili biraz daha zamanı var. Öyle söyleyeyim size. Bu da tabağınız. Evet. Yarım kalmış iki tane işiniz var arkadaşlar. Bunu sanırım e, daha gerçekleştirememişsiniz ama gerçekleştirin. Yani bu adak gibi bir şey olmuş. Yapmadığınız için önünüze engeller geliyor. Bu iki tane yapmak istediğiniz şeyi yapın. Üç tane kafanıza soru işareti var. İkisi bayanla alakalı. Biri erkekle alakalı. Üç tane soru işareti var kafanızda dostlarım. Kocaman bir balon var. Balonun içinde de S harfi var. Yani isminde ya da soy isminde S harfi olan bir bayanla ya da bir erkekle arkadaşlar e, çok yakında belki bir nişanlık, büyük bir ciddi bir konuşma olacak.
Aklınızdaki kişi size çok kızgın. Yani büyük bir kıskançlıktan dolayı kavga etmişsiniz. Size bağırmış, çağırmış, çıkmış gitmiş. Ama şu anda o kadar çok kızgın ki kızgınlığı daha çok ön planda. Sizi çok seviyor, çok da değer veriyor hala. Evet, barışmak da istiyor ama size çok kızgın arkadaşlar. Onu net söyleyeyim. Bu konuda biraz törpüleyin bence, konuşun derim. Çünkü sizi çok seviyor bu kişi. Dallanıp budaklanmış bir ağaç var. Bir yerinden kesilmiş, bir yerinden kesilmiş. Yani şöyle söyleyeyim. Sizin arkadaşlar böyle etinizden sütünüzden faydalanmaya çalışan biri var. Kötü anlamda demiyorum. Para anlamında çok dikkatli olun. İşte param yok, şunu alamadım. Böyle yani kendine acındıra acındıra sizden e, para koparacak biri var arkadaşlar. Dikkatli olun derim. Hedefinize adım adım yaklaşmışsınız ama elinizde bazı sizin bir şeyler var. Geçmişle alakalı. Bunu yırtıp atıp yakacaksınız ya da çöpe atacaksınız. Diyorsunuz ben onu ne zaman görsem aklıma geçmiş geliyor ya da şu bu geliyor diyorsunuz. Tamamen koparıp atacaksınız dostlarım. Hmm. Burada yaramaz bir erkek var arkadaşlar ya, nasıl diyeyim? Ne deseniz dinlemiyor, kale almıyor. Ya bu abiniz, erkek kardeşiniz, eşiniz, nişanlınız, kardeşiniz olabilir. Yaramaz yani. Oradan oraya, oradan oraya sıçrıyor ama yanlış hatalar da yapıyor. Yani büyük bir hata yapmasın da ama büyük bir hatalara doğru gidebilir. Bu erkeğin yanında olun derim arkadaşlar. Çok dikkatli olun. Biri sizin açığınızı yakalamaya çalışıyor, sizi kovdurtmak için. Bu da iş yerinde. Biri sizin büyük bir açığınızı yakalayıp çok dikkatli olun, sizi işten attırabilir arkadaşlar. Taviz vermeyin. En yakınınız olsa bile vermeyin. Bakın burada dokuz ve sıfır rakamı var. doksan. otuz, altmış, doksan gün sonra, yani üç ay sonra arkadaşlar sizin e, kariyerinizle alakalı büyük bir değişiklikler olacak. Karşınıza büyük bir fırsat çıkacak. Yani diyeceksiniz ben de artık kariyerimi yaşıyorum. Mesleğimi yapacağım. Ya dükkan açacağım ya bir şey olacak ya bir belge alacaksınız. Ama kariyerinizle ilgili e, büyük gelişmeler var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Umarım videomu beğenirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.